Merhaba, bu videoda geliştirici seçeneklerini açmayı göreceğiz. Telefonunuzun ana sayfasındayken ayarlar, telefon hakkında, yazılım bilgileri, yapım sürümüne gelin. Yapım sürümü üzerine 7 defa ard arda tıklayın. 7 defa tıkladıktan sonra karşınıza geliştirici modu aktif edildi gibi bir uyarı çıkacak. 2 defa geriye tıklayın ve ayarlar sayfasında en alta bakın. Geliştirici seçenekleri görünmüyorsa telefonunuzu yeniden başlatın.